Herkese merhabalar tekrardan. Bugün sizlerle birlikte Among the Sleep'e yeniden başlıyoruz. İlerlemeyi sil. Yeni hikayemiz W A S D Movement, Movement, Climb, Stand Up, Space, Look Around. Mouse herhalde bu direkt. Direkt mouse. Devam etmek için herhangi bir tuş bas. Interact. Sol tık. Sprint shift. Bas. Bas aga bas. Şimdi. Biz ne yap? Bu ne lan? Bu ne lan böyle? Hocam çok korkuyorum. Hocam gözünüzü seveyim. Bu ne?
Hey, sweetie.
Hocam.
Did you finish your drink already?
Hey tatlım, içeceğini hala bitirmedim mi? İçeceğim mi var? Ananın.
Uh, careful. It might break.
Kırılmadı mı zaten?
<laughs> Now it'll only be a minute. Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
Pasta. Oy, pastayı kaşıklayacağız. İşte ikonik sahne.
Mm-hmm.
Pastayı kaşıklama sahnesi. Aha.
Mm-hmm.
<gasps> Oynatabiliyorum.
Let's see.
Vay be.
There and there.
Aha dur.
Perfect. <laughs> Oh, look at you.
He he.
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
Kek, kek kendi yaptı be. Anam ya, anam canım anam. Da yani kaşıkla da nasıl yiyeceğim ki ben bunu?
Happy birthday, sweetie.
Hiç düştün mü kadın?
Wow, two years today.
Vay, iki yaşındayım. Ne? E?
I think I know a little someone who's ready for some cake. Chugga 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 choo choo.
Yuttuk mu be?
Here it comes through the tunnel.
Oha, tünel.
Choo choo.
Lan. Şu, şu kaşığı da yeseydik ya.
Uh, I'll be mm, right back.
Ha, bu arada Among the Sleep oynuyoruz. <laughs> Haber vereyim yani. Ne oluyor oğlum?
What are you doing?
Hocam ne oluyor? Hocam.
No!
Hocam. Tam bir şey yok. Lan topu alayım ben. Gözüm kararıyor.
Hey, you.
Bir arkadaşımız var.
<gasps> Look what I found.
Ne buldun anam?
I wonder what it is.
Canım anam.
Why don't we go upstairs and find out?
Ne acaba? Hadi öğrenelim. De ikisini, ikimiz de mi kucağına alacaksın? Aa, çok.
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
İkisini nasıl ya?
Mm-hmm.
Nasıl ya? Dur. Ha, ne, ben nereye götürüyor ki? Da şeyi de almış. Kutuyu nasıl aldın? Oha.
Vay be. Aha bir şey ha. Stü- tamam burada stüdyonun ismi. Hadi canım. Onu darklaşıyor. Vay be. Solda bir şey yazar mı? Solda yazar. Solda yazar bence. Solda yazmalıydı. Korkuyorum bak. Dark Mark. Sağda yazacak. Evet biliyordum. Oyunu bir- birçok YouTuber'dan izlemiş olabilirsiniz. Ama bir kere de benim gözümden izleyin. Ne olacak? Çok küfür etmeyeceğim. Neden? Çünkü ben normalde küfür eden bir insan değilim ama ilk korku oynayışı, korku oyunu oynayışım. İlk herhalde, hatırlamıyorum. Korku oyunu fazla oynamam ben. O yüzden. Evet, odamıza geldik.
Here we are. Hmm. Now let's see what's inside.
Geldik mi?
Maybe it's a new toy.
Ben mi açacağım şimdi?
<laughs> Ah.
Yeni bir kıyafet çıkacak bence. Asla oyuncak çıkmadı. Ah, oyuncak.
Okay, sweetie. Be a dear and play for a bit.
Nasıl ya?
Mommy will be right back.
İkimizi de oraya mı koydu? Ha. Oyuncağı var diyecektim ben ne? Ha, beni oyun alanına atıyordu, doğru. Hadi bakalım. Oyunu bana sal bro. Evet şimdi. Oyun niye bu kas? Hocam durun. Oyun fazla kasıyor. Maksimum almayak ya, ne olacak? Maksimum biraz fazla yani, video çekiyoruz ya bir de. Yüksek olsun. Hadi. Heh. Lan gülüyor biri. Lan o kutusundan çıkmış mı şerefsiz? Benden mantıken çıkması lazım lan, çünkü ben kutuya yetişemem. Oğlum ne kadar iki yaşındayız lan biz. Bu ses nereden geliyor? Çekmeceyi açmak için mouse buton. Ee, o sa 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 o o. Çeksene oğlum kendini. İçi bomboş. Bir kitap alamıyorum kitabı. Gülüyor bir de. Allah Allah.
Hey, you found me.
Evet tabii seni bulacağım. Sen kimsin lan? Uzaklaş.
My name is Teddy. Nice to meet you.
Ha Teddy. Merhaba Teddy.
Hey, what's your name?
Not much of a talker yet, eh?
Evet kesinlikle. Konuşmayı bilmiyorum.
Let's play a game.
Hadi oyun oynayalım. Tabi bunlar niye P N G hocam? Ben hani stüdyodan P N G olmasını beklemiyorum.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Pembe fil. Tamam hadi bakmıyorum ben. Ya tam atlay atlayamıyorum.
Come here. Turn around and cover your eyes.
Bro iki dakika beklesene. Ah tamam hadi. Ha sakladın mı bro? Saklamamışsın ki. Ha şimdi saklamış oldum. Ya manyak saklasana. Ha tamam gözlerimi kapattım hadi.
There.
Ha sonunda.
You can look now.
Ha. Neye bakacağım şimdi? Ha ayıcı arayacağız. Ayıcık niye? Fil arayacağız. Fil nerede acaba?
Warmer.
Sıcak mı? Koş.
Getting warmer.
Of. Ben bu işi yapıyorum ya. Dur, dur.
Pretty warm.
Aha buldum. Ayıcık öldü değil mi?
Super warm.
Yakaladım, yakaladım.
<laughs> You found it.
Super warm mu? Hadi gidelim. Oy. Nerede ha? Tamam ne istiyorsun?
Wow. Is that a music box?
Bu müzik kutusu mu?
Does it work?
Evet burada müzik kutusu var. Hadi gel gidelim. P N G yapmışlar. Üz üzdü bak. Burada neler var lan? Çok garip ha burası.
That's a nice melody.
Ay, be, ayıcıklı benim üstümde. Ayıcıklı değiştirsem mi ki ya? Hah, buraya atlayabiliyor muyum? Of, kapağı kapat bari. Tamam.
What's this?
Benim dolap bro. Neredesin lan sen?
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
kırk bir tepe üzerinde beş yüz. Ha oradaymış pardon.
We could use a drink, they sang and started to drill. Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well.
Ama çalışıyor bak. <laughs>
Oh!
Efendim. Tamam o hadi.
Does it run? How do you start it?
Çalışıyor mu? Nasıl çalıştırdın? Öyle. Ya ben zekiyim ya. Biliyor musun iki yaşında olmama rağmen.
Round and round and round. Hey, pick me up and carry me on your back.
Tamam hadi gel.
I want to show you something. We need someplace very dark.
<laughs> Çok karanlık bir yere niye ihtiyacımız var ki? Bence gerek yok.
How about your closet?
Hadi gidelim.
It has to be darker. Shut the doors completely. Good. This will do nicely.
Abi.
I hope there are no monsters in here.
Öyle deme ne olur ay abi dedi.
I don't think we're supposed to be here. We must be careful.
Burası ne lan böyle?
I don't like this. If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
Bu ne lan böyle? Neredeyiz oğlum?
You might feel a little bit safer. Did you hear that?
Ha, Teddy'ye sarılınca ışık veriyor.
I think something's coming.
Aa, mantıklı. Heh. Ana.
<laughs> There you are.
Nasılsın?
What are you doing in the closet?
Bilmiyorum ki ne yapıyorum.
Oh, are you playing with your new friend?
Peki ben bunu nasıl aldım hani?
Hello, Mister Bear. Nice to meet you. How are you today?
İyiyiz bugün de.
<laughs> You've got to stop hiding from Mommy. I hope you had a good birthday, hun. <sighs> Mommy would be very sad if you didn't.
Abla. Yemeğimi yemedim ya. Pastamı yemedim. Bir kaşık aldım o kadarcık.
And now it's time for bed.
Hadi yatalım.
If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Abi düşünsene bebeksin. Hiçbir şey yapmıyorsun ki ya.
Every little boy and girl are sleeping now, all over the world.
Koskoca yirmi dört saat senin. Hiçbir şey yapmıyorsun ama.
And they're waiting just for you. We shouldn't keep them.
Hadi uyuyalım.
Good night, hun. Sweet dreams.
İyi geceler mi? Sabah ama sen bilirsin ablam. Gidiyor. Gittik. Uyuma. Kaydediliyor bro. Aha. Ne oluyor? Ben niye kafamı her tarafı çeviriyorum ya? Merhaba Teddy. Merhaba Teddy.
N- Ne? Nasıl yani? Anne. Ayıptır söylemesi evimize cinler basmış. Anne ev değiştirek ne olur. Anne Teddy gidiyor. Anne kapıyı kim kapattı? Abicim bu kadar da olmaz ama ya. Nereye? Aa! Ayıp ayıp. Oğlum ışığı kim kapattı veya patlattı? Hadi biraz ayakta. Köşelerine şöyle bakmak için. Okey. E veya Q. Wait, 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 wait. Acaba oradan nasıl çıkabilirim? Bir ses geliyor lan. Aha. Ka- Oğlum kapı kendinden açıldı. Aha. Hayır Teddy. Annem yıkamaya çalışıyormuş abi, öyle deme yani.
Thank you.
Bu kırılıyor mu?
Something's
Kırılmıyor.
not right. We need to find your mother.
Normal bir bebek olarak. Bir şey yolunda değil. Anneni bulmamız lazım. Hadi gel kucağıma alayım. Islak ıslak da alınmazdık. Şey yapsaydık biz. Sıksaydık ya. Q, Q'ya bas. Hayır Q'ya değil. F'ye basarak değil mi? Ha. Cin Bey amca veya abla teyze. Lütfen beni öldürme abi veya teyze.
Shh.
Bu nasıl yürüyüş lan?
We have to be very quiet.
Oha.
We can't let it find us.
Bizi bulmamalı. Kim bulmamalı? Orada kesin yaratık var ha. Oyunun ikonik yaratığı. Hadi eğilelim. Çok korkuyorum cidden. Unuttum ben oyunu. Unuttum bırak oynamadım. İzlemişim sadece. Bug mıydı yoksa gerçekten öyle mi yapmışlar? Burada, burada oluyordu herhalde ya. Buraya falan. Korkuyorum bak. Oğlum bak şu şey kalp atışını da yapma ama ya. D'de çalışmıyor benim.
Aldım. Geri mi gitmem gerekiyor? Oğlum çok korkuyorum lan. Ses de çok fazla. Kıssam mı? Aga D bas artık. Buraya saklanayım ben. Ben ne yapacağım ki burada? O kapıyı mı açmaya çalışacağım? Ben şu an çok korkuyorum o yüzden. <laughs> Ne yapacağımı şaşırdım. Masa falan alıp oraya mı gideceğim? Bari kalkayım öyle yapayım. Bu kadar zeki bir çocuğum yani. Ve korkmadım ki. Buraya saklanacağız bu arada bence. Çok belli değil mi? D çalış. Ha burada da ayıcık var. Çok saklanmalık yer değil mi burası yani? Altımıza sıçma time. Jumpscare yer miyiz? <laughs> Ne oluyor oğlum? Bura niye yumruklanmış lan? Bir eğilme vakti geldi sanki yani. Saklanacağız sanki. Öyle hissediyorum ben. Baksana garip garip. Parkur mu yapacağız lan biz? Vay be. Buradan mı açacağım ben? Oğlum buradan nereye gideceğim ki?
Tamam. Bence buradan bunu kapatacağız. Buradan mı gideceğiz? Veya burada bir şey var. Mı? Burayı kapattım ben. Burada hiçbir şey yok. Oh, kaf <laughs> kafamı vurdum. Acaba ha, bunu buraya... Bu kadar mı uzun lan bu? Burası neresi oğlum? Ya ve bu bizi taşıyor mu ya? Hayır ya. Abi. Bohuniyim abi. Eğil, eğilelim biz burada. Bir saklanma yerlerini gösteriyor bize herhalde şu an. Gene ben buraya ne taşıyacağım ki? Kesin tabloyu taşıyacağım değil mi? Benim burayı açmam lazım. Tamam. Koş. Saklansam mı? Saklanalım mı? Abi, abi. Kapının açılmasını bekliyorum. Yoksa ben nereden gideceğim ki ben oraya? Ne oldu lan? Ha. Şeyler yüklenmemiş. Tamam. Ananı. Aa! Korkmadım. Küfür etmedim. Sadece ananı. Aa, ne oluyor oğlum? Hocam biz ne yapacağız şimdi? Ben onu, onu anlamaya çalışıyorum. Böyle oraya itecek bir şey mi? Ha. Var herhalde. Bunu mu iteceğiz? Yok, bunlar değil. Yatağa mı çıkacağım ben? Ha, anamla bakacağım. Doğru, mantıklı. Ana burada mısın? Anam.
What?
Ne?
She's not here.
Burada değil. Evet. Nasıl ya? Gelmedi mi? Siyah kan var. Bu arada kesin burada göreceğiz ve ben altıma sıçacağım. Çok göreceğiz hissi var burada bu arada ya. Bak çok göreceğiz hissi var ya.
Çok görece sesi var ya. Arkaya git. Ananı sikeyim. Aa! Ya! Aa! Küfür ettim. Lanet olsun, küfür ettim. <laughs> O jumpscare yedim ya. Tamam. Küfür yok, küfür yok. Bu oyunu küfürsüz bitireceğiz. Sesini kısmam lazım. altmış dörtte abi yani. altmışa getirelim. Abi ilk jumpscare'imizi izlememize göre videoyu bitiriyorum. Yok, bitirmiyorum, tamam. Biraz daha devam edelim. Bu oyunu bitirebilirim ama bitirebileceğimize eminim ama dokuz dakika dokuz dakika video çekerek. Çok korkutucu abi, ben ne, ne diyebilirim? Anne! Sen misin? Anne! Sağda değil mi o? Hınlayıp duruyor bak. Burası neresi? Vay. Boğuluyor mu peki ben?
It's her.
Oh, hey.
Hey! Hello?
Bakar mısınız?
Look at Mommy's necklace. Can you see our reflection? It's you and me. <laughs> It used to belong to your grandma.
Anamızın kolyesini bulacağız değil mi oyunda herhalde? O biz yokuz. Lan bizim yüzümüz yok.
I guess she can't hear us. And she seems so distant.
Aldım ben.
Maybe it's more like a memory of her?
Aha. Aga oyun başlıyor herhalde ya. Ben o zaman boruyu at lan Teddy. Oğlum çok havalıyız. Tamam. Burada boruyu atladıktan sonra hadi bakalım bitiyor video. Whee! Güçleniyor. Ü niye Ü yani noktalar niye böyle garip durmuş? Garip durmuş. Aha.
Hmm. Are you all right?
Yes yes bro. O bir ev var.
Whoa.
Bugün kaç saat ya?
What is this place?
What is this place?
A playhouse?
Bir oyun evi.
What's that doing here?
Burada ne ya? Bu, bu, bu nasıl oyun evi ya? Hansel ve Gretel. Oğlum boyum yetiyor oyun evi.
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
Hemen yukarı çık. Yukarı mı çıkacağım ben şimdi? Buraya mı atlayacağım? Hayır yok, atlamayacağım. Çıkmaya çalışacağım. Lan korktum lan Teddy. Oraya sen, seni mi at? Ha seni atacağım. Okey bro. Gülüyor böyle <laughs> diye gülüyor. Çok tatlı ya ama sevmiyorum. Şaka yapıyorum, şaka. Ben buraya atayım. Buraya girdikten sonra hihi deyip bak gülme oğlum, ayıp oluyor.
Whoa, look at this place.
Ha tamam, burayı biliyorum. Burada bitirelim isterseniz. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Videoyu beğen, eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Listen.
Tekrar evet yeni seriye başladık ve tekrar görüşmek üzere.
There it is again. It sounds like it's coming from behind this door.
Bay bay.